Avrupa Yeşil Mutabakatı. İklim ve çevre sorunlarının ele alınması. Sera gazı salımının 2030'da 50-55 azaltılması. AB ülkelerinin 2050'de karbon nötr hale getirilmesi. Temiz enerji yatırımları ve karbon ticaretinin artırılması. Taşımacılık sektörü emisyonlarının %90 azaltılması. Avrupa Yeşil Mutabakatı ve taşımacılık sektörüne etkileri. AB Komisyonu tarafından sürdürülebilir ve akıllı hareketlilik stratejisi benimsenecek. Çevreci araçlar ve alternatif yakıtlar desteklenecek. Altyapı dahil olmak üzere düşük ve sıfır emisyonlu araçlara yatırıma odaklanılacak. Çevreyi daha az kirleten taşımacılık modları öne çıkarılacak. Karayolu ile yapılan taşımacılığın %75'i demiryolu ve iç su yollarına aktarılacak. AB Kombine Taşımacılık Direktifi yenilenecek. AB Komisyonu hava ve deniz yolunda kullanılan yakıtlar için vergi muafiyetini yeniden değerlendirecek. Alternatif yakıtların üretimi ve yayılması desteklenecek. Karbondioksit salım standartları gözden geçirilecek. Fosil yakıtlara sağlanan teşvikler sona erdirilecek. Dijitalleşme ile akıllı trafik yönetim sistemlerinin önemi artacak. Single European Sky, havacılık emisyonlarının düşürülmesi amaçlanacak. Avrupa Yeşil Mutabakatı ve Türkiye Yeşil Ticaret Stratejisi. AYM'nin etkileri AB ile sınırlı kalmayacak, küresel yansımaları olacaktır. Karbon sınır vergisi, çevreci üretim yapan Avrupalı firmaların rekabetçiliğini korumak amacıyla konacak bu verginin Türkiye sanayisi üzerindeki etkileri değerlendirilmelidir. Düşük emisyonlu üretim yapan ülkeler AB ile ticarette avantajlı. Paris Anlaşması, gelecekte Avrupa Birliği'nin yapacağı tüm sitalarda Paris Anlaşması'nın kabulü ve uygulanması ön koşuldur. Bu nedenle Türkiye'nin AB ile Gümrük Birliği Anlaşması'nın yenilenmesinde bu ön koşul engel olarak öne sürülebilecektir. AYM'ye göre Avrupa Birliği'nin komşuları desteklenecektir. Türkiye'nin yeşil dönüşümü için AB desteği alınması yönünde çalışılmalıdır. Karbon salımının azaltılması için ne yapabiliriz? AB ile ticarette ağırlıklı olarak karayolu taşımacılığı kullanılmaktadır. Karayolu taşımacılığı, küresel petrol talebindeki artışın yaklaşık %40'ını oluşturmaktadır. Bu durum karayolu taşımacılığından kaynaklanan emisyonların hızlı bir artış eğiliminde olduğunu göstermektedir. Bu nedenle dünya genelinde sera gazı salımına en fazla etkisi olan sektörlerin başında gelen karayolu taşımacılık sektörü ve sektörde var olmak isteyen işletmeler, çevre duyarlılıklarını ön planda tutarak ekonomik anlamda negatif etkilerini minimize edecek ve hizmet kalitelerini artırabilecekleri stratejiler uygulamalı ve çevre duyarlı taşıma yöntemlerine yönelmelidir.